Evet, cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceler. 00.45 oldu saatler. İzmir çalışma bitirdik. Antalya yine katıldı değerlendireceğiz. Sadece pazartesi ve çarşamba günleri katıl atıyoruz videoları. Diğer günlerde herkese açık paylaşımlara devam ediyoruz. Sabırla devam ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani dinlersiniz dinlemezsiniz. Ben hepinizi seviyorum çünkü <coughs> pardon. Yani açık konuşmayı seviyorum. Açık olmayı, net olmayı seven bir insanım. Ben yorumcu falan değilim. Ben işsiz olduğum için sağlık problemlerinden dolayı burada bilgisayar başına geçip çalışmalar yapan ve bunları sizlerle paylaşan insanım. Kimseye umut tacirliği yapmıyorum, umut satmıyorum. Bunu da söylüyorum her seferinde. Benim çalışmalarımı değerlendirirsiniz. Üstünden bir tur da siz geçersiniz. Bunun dışında varsa tuttuğunuz atlar, başka yerden duyduğunuz eklersiniz diye her zaman söylüyorum. Yani 550 liralık bir kurgu verdiğimiz oluyor. 1400 liraları bulduğu oluyor. Çünkü gördüğümüz her detaydan bahsetmek zorundayız. Bazen çok sürpriz atları uzun uzun anlatıyoruz. Çünkü neden verdiğimizi anlatıyoruz ki siz de bakın mantıklı gelirse yazın diye. Şimdi bugün ne? Perşembe. Salı günü diye yanlış hatırlamıyorsam iki tane hemoroid memesi. O şekilde bahsedeyim o arkadaşlardan. İsimlerini de vermeyeceğim şimdi de. Yorumlarını sildim. İşte senin verdiğin yorumu sokakta gezen vatandaş da verir. Yolda gezen de. Tamam, ben de sokakta geziyorum. Böyle bir vatandaşım. Şunu söyleyeyim size. Yani hiçbir yorumcu sizden bu işi çok daha iyi bilmiyor. Yani yorumcuyum diye bu videonun karşısına çıkan, konuşan insanların hiçbiri sizden daha iyi bilmiyor. Ahırlara giden, pist, yani ortamda olan, sahada olan insanlar bir iki tane isim görüp hoşlarına gidebiliyor. Ama daha da fazlası yok. Yani bu altılıyı her gün oynayan, sürekli oynayan, bu işi bilen insanlar gerçekten hiçbir yorumcu sizden daha iyi değil. Ben hiçbir zaman da böyle bir iddiada bulunmadım. Benim tek farkım, siz çalışıyorsunuz, işiniz gücünüz var, fabrikada işte iş yeriniz var, dükkanınız var falandır filandır, tarlada, çapada, orada burada. Ben evdeyim, bilgisayar başında. Burada çalışıp detaylar yakalamaya çalışıyorum. Bu detayları sizlerle paylaşıyorum. Hepsi bu. Ve daha da fazlası değil. Yani buraya verdiğim yazıları yazdığımda şablon olarak algılamayın. İngilizcem iyi olmadığı için bazı atları telaffuz edemiyorum. O yüzden oraya iyi oldu bu benim için ekliyorum demiştim ama onu şablon olarak algılayanlar var. Dediğim gibi yani ben bugün Sabahattin abi iki tane kupon attı bana. Benim dün tekim Mekafra'ydı son ayakta. Oraya taşımıştık oyunu. Onu tek atmış. Bir de yanına Kentek'ini atmış. Kentek'i 2-6'yı da yatırmış. Yani gelebilirdi. 2-6'yı da alabilirdi de. Kendi tercihini yapmış ama çalışma yapmış. Benim vermediğim, benim atladığım yeri de eklemiş. Ne güzel kurgu yapmış. Yani onun Sebahattin abinin yaptığı kurgulara zaten hayran oluyorum. O da beni dinliyor. Benim üzerinde durduğum atları bakıyor. Hoşuna giderse ekliyor. Hoşuna gitmezse onu çıkartıyor. Kendi düşünceni yazıyor. Ne kadar güzel. Yani olması gereken bu. Neyse, hakkınızı helal edin. Biraz kafanızı şişirdim ama geçen gerçekten çok canım sıkıldı yani.
Bu konuda. Dediğim gibi yani bu ücretsiz yorumlar. Katıla üye olmak isteyenler varsa diyoruz olsun ama bunu video karşılığı olarak görmeyin diyoruz. Kanala destek olarak görün. Ekstradan söylüyorum. Benim bu videolardan kazancım 2200 lira. Bunun 2000 lirası katıldan geliyor. Herkes açık videolardan sadece 200 lira kazanıyorum. <laughs> 200-300 lira. <laughs> Yani dilersem hepsini katıla paylaşırım. Çünkü oradan para kazanıyorum ben. Ya bu herkes açık yorumlarda hiçbir şekilde bir şey kazandığımız yok. Neyse dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum. Evet, İzmir'de 6 koşulu program var. Antalya yine katıl bölümünde değerlendireceğiz. İzmir programı ilk 3 aya özellikle zor koşularla başlıyor. İlk 3 aya zor koşularla başladığı için ben 2 tane tek tercih ettim. O şekilde şablonumu oluşturmak istedim. Zaten yarın yani bu gün içinde iyi bir AGF alacak bir isim var. Herkes tek atacağı bir isim var. Ben de ona tek olarak gideceğim. Hepinizin malumu. Bir de farklı bir tek daha tercih ettim. Çünkü ilk 3 aya gerçekten çok zorlu gördüm. Önereceğim isimler dışına çıkarsa da şaşırmam. Ben gördüğüm isimleri, formda isimleri, formda olduğunu düşündüğüm isimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci koşu saat 15.30'da start alacak altılı ganyan şartlı 3 X bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak. Burada koşunun liderliğini muhtemelen 9 numara Kavasan alacak. Bizim de çok takip ettiğimiz ama kazandıramadığımız bir isim. Veya 3 numara Kayaların Şahı yine iç kulvar avantajını kullanıp öne erken gelebilir. Şimdi burada atların çoğu 4 gün arayla 6 gün arayla koşan isimler. Sık sık koşan isimler. Uzun mesafeye ilk kez çıkacak olanlar var. Bu koşuyu biraz zorlaştırıyor. Kilo farklılıkları da var. 53 ile 61 arası. Biraz koşuyu zorlaştırıyor. Ben burada 5 numaralı Medira, Nevzat Avcı ile 61 kilo start alacak olmasına rağmen Dikencik arasına ait bu ismi ilk sıradan önermek istiyorum. Son koşuda 3.'den sonra 4 gün sonra buraya gelmiş. Bu koşu tercih etmiş. Onu galopnete görürsek burada 5 numaralı Madeira iyi bir koşu sergileyebilir. 6 numaralı Melih Day çalışmanı çok beğendim. Hüseyin Şimşek'le iyi anlaşıyorlar. 4'te 2'leri var. Hülya Temel İküsü'ne ait isim. Uçan Bey temsilcisi. İkinci sıradan bu isme şans veriyorum. 1 numaralı Köycü Bey. Mustafa Çiçek'le 3'te 1 yaptı. Son koşusunu kazanarak 20 günlük bir arayla geliyor. Yani bunların içinde dinlenerek gelen isimlerden bir tanesi. Formda geliyor. 3. sıradan bu isme şans veriyorum. 9 numara Kavasan yine koşun liderliğini alır. 53 kilo. Ağır kilolu rakipleri var burada. Bu atlar daha yeni 4 yaşa geçtiler. Bu yani bir hafta oldu. Burada çıkıp o kadar takip ettik. Kazandığı günde bizde olsun. Yine burada şans verilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. 5, 6, 1, 9'dan sonra 7 numara sözü geçer de yine kuponlarda bulunması gereken bir isim. 5, 6, 1, 9, 7 benim için biraz ön planda ama dediğim gibi burada Küçük Ercan şu an benim bültende ikinci at çıkmış. Ben de biraz geri planda kaldı. Tutuyorsanız ekleyebilirsiniz.
İkinci koşu handikap 16 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Kısraklara ait 62,5 kilo ile 50 kilo arasında değişen kilo farklılıkları olan bir koşu yine burada bizleri bekliyor. Son of the Sea bilinen stiliyle çıkıp koşunun liderliğini alacaktır. Burada onun temposuna gidecek bir koşu. 4 numaralı Bird Rose. Yani kalite olarak, derece olarak ve dinlenme süresi olarak da diyeyim. Yani bu grupta iş yapabilecek en iyi isim olduğunu net olarak söyleyebilirim. En iyi derecede sahip 4 numaralı Bird Rose burada koşunun olmazsa olmazı. 7 numaralı Dubai Express. Son koşusunu uzun mesafe değil mi? 1900'de şart düşüş koşuda ikincilik elde etti. Buraya 6 gün arayla geliyor. Nevzat Avcı var üzerinde ikinci kez deklar olmuş. Ciddi rakip olacaktır. 1 numaralı Wings of Time. Mahmut Bay'la 22. kez bir yere gelecek bu isim. Son iki koşudan ikincilikler ayrıldı. Bugün şanssızlığını kırabilir. Yine kuponlarda mutlaka bulunması gereken bir isim. 5 numaralı Selanik Esintisi Mehmet Kaya'yla ve 6 numaralı Brillante'yi de ben takibi bırakmayacağım. Halil Alçıcı son koşu çalışmasını yaptırmış. Bugün yine biniyor. 3. kez deklar olmuş. Yani son koşudan aldanmayın. Son of the Sea'yi fazla salmazlarsa, öne biraz baskı yaparlarsa koşu erken süratlenirse Brillante'yi de duyduğumuz olabilir. Burada 4, 7, 1, 5, 6 biraz ön planda olsa da yer olanlar 2 numaralı Marie Curie, 3 numaralı Martin Gale ve 9 numaralı Son of the Sea gibi isimleri, hatta Heyon gibi isimleri burada değerlendirebilirsiniz. Benim için 4, 7, 1, 5, 6 biraz daha ön planda, çok at yazacaklar. 2, 3, 9, 8 sıralaması takip edilebilir. Üçüncü koşu handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum pistte koşulacak. Şimdi kalabalık kalabalık düz ilk ayakları. Daha sonra bunları düşüreceğiz tabii ki. Ve zaten ön plan çıkarttığımız isimler olacak her ayakta. Bunlar daha faydalı olacak bunları değerlendirmek. Bu koşuda daha önce koşunun liderini alarak yarışan iki isim var. Bunlardan birisi 3 numara Zekai Bey, diğeri de 7 numara Oğlum Zekai. Muhtemelen koşun liderini 7 numaralı Oğlum Zekai alacaktır Kadir Tokaçoğlu'yla. 9'u 3 yapmışlar. Bu gidişatta Oğlum Zekai'nin ben şansının çok çok fazla olduğunu düşünüyorum. 7 numara Oğlum Zekai mutlaka kuponları ilk sıradan değerlendirilsin. 9 numara Coşkun Tay son 3 startında özellikle çok formda. Nevzat'la start alacak. 52,5 kiloda çok müsait bir kilo avantajı da var. Burada ikinci sıradan mutlaka şans verilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. 4 numaralı Caymaz'ın oğlu kalitesiyle burada yine son üçünden sonra şanslı olacağını düşündüğüm diğer bir isim. 3. sıradan bu isme şans verdim. Daha sonra 6 numaralı Karakurt Bey diyeceğim. Mustafa Çekli ikinci kez bir araya geliyor bu isimde. Muhtemel koşunda favorisi. Yine burada şanslı olacaktır. 7, 9, 4 ve 6 benim ön plan çıkarttığım isimler. Çekindiğim isimlerde 5 numaralı Argalı, 1 numaralı Demirer gibi isimlerden de çekindiğimi söyleyebilirim.
Dördüncü koşu kısa vade 9 Güzel İzmir koşusu 4 ve yukarı İngilizlere ait 1600 metre kum pistte koşulacak. Yani burada Gulev gibi, Mas gibi ayağına seri isimler ön tarafta buluşacaklardır. Mesafe 1600. Son koşusu 1800'de dahi Kazin Castro gibi bir ismi. Ben o gün geçilmesini beklemiştim. Kazin Castro'dan sürpriz beklemiştim. Onun dışında o gün için Dispergatör direnemedi zaten de. Yani Kazin Castro falan zorlar dedik ama yok. Yani 1800'de bile zorlamadılar. World'un Cliff kalitesi ortada. 10'da 9 yaptı Jockey Mehmet Kaya'yla. Bugün önde tempo yapan Gulev ve Mas gibi isimlerin virajdan sonra atlayıp o güçlü yapısıyla yine koşuyu kazanmasını bekliyorum. Günün teki olarak değerlendirilebilecek isim olduğunu söyleyebilirim. Fikret abi bugün son ayakta tabela için atlar vereceğim sana ya. Ben seni hep unutuyorum, hakkını helal et. 5. koşu handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak. Burada da Selanik Güneşi koşunun liderini alacaktır büyük ihtimalle. Onun temposuna gidecek bir koşu. Ekürlerden mutlaka onu biraz rahatsız eden olur. 1900 metre erken süratlenmese de biraz viraja doğru, virajdan sonra sürate binecek bir koşu. Burada bizim takip ettiğimiz bir isim var. Sürekli sert gruplarda koşuyor. 3 numara Şavko Bey. Beni sürekli takip edenler zaten bu ismi ne kadar çok önerdiğim, ne kadar sert grupları dahi önerdiğimi biliyorlar. Yine burada 3 numara Şavko Bey'i ben ilk sıradan önermek istiyorum. Ciddi rakibi 5 numaralı Erba Ali Sadi olacak. Nevzat Avcı ile start alıyor. 4 günlük bir arayla geliyor. İşte sıkıntı. Ekürüsü'nün artık Can Sadi'nin de yardım olacaktır. İkinci sıradan bu isme şans verdim. Daha sonra 4 numaralı Aresket. 3. sıradan şanslı. Dileyenler Selanik Güneş'ini de yazıp, yani 60 kiloluk bir kıstat erkeklerle yarışacak ama dileyenler bu isme de çarpı atıp gidişat avantajından dolayı burayı daha rahat izleyebilirler. Benim sıralamam 3-5 öncelikli, 4-1'de rakipleri. Evet, 6. koşu maiden satış bir koşu. 2-3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum pistte koşulacak. Yani belli performansları veremeyen isimler artık sahipleri gelecek vaat etmediklerini düşünüp bu isimleri satışa koymuş. Veya işte farklı planları da olabilir. Hepsinin problemli olduğu anlamına gelmiyor tabi bu da. Ben burada bugün Muhammed Bilgin deklaresiyle yani son koşu izlerini sileceğini düşündüm. 2 numaralı Bocce benim tek olarak, ikinci tek olarak değerlendireceğim isim olacak. Şimdi Fikret abi kızacak bana, sen hiç tabela vermiyorsun, unuttun biz diye. Eskiden yorumlarda yazıyordu, şimdi onu da bırak yorumlarda yazmayı, tabelayı unuttun diye. Şimdi 2 numara benim tekim. Altılıda 2 tekte gireceğim. İlk 3 ayağının çünkü çok zor olduğunu düşünüyorum. 2 tekte değerlendirmeyi doğru buldum. Tabela oynayacaklar işte bu farklı oyunlar için veya işte burada son ayağa çok at yazacaklar için. 6 numaralı Owen'ın burada gidişat avantajı var. Tabela yapacak için özellikle Fikret abi için 6 numaralı Owen burada şans verilebilecek bir isim. 9 numaralı Speedy Pilot, Mertcan Çelik deklaresi ikinci kez bir yere geliyor bu isim. Burada yine şanslı olabileceğini düşünüyorum ki Super Saver temsilcisi. Bu isme dikkat edelim.
11 numaralı Annem Güldane bir Cougar yavrusu. Yani üzerindeki vatandaş Oğuzhan Güden 4 defa at binmiş henüz de. Toplamda 56 defa at binmiş. Şu an at biniyor mu? Şeyde binmiş yani 2 defa Aralık ayında falan binmiş. Çok fazla at binen bir isim değil. Yani birincisi biraz sıkıntı ama çalışmanın da görüntüsü falan fena değildi yani. Bu tabela oynayacaklar için değerlendirilebilir. 3 numara Canay Bey yine Nevzat Avcı ile yine şanslı olacağını düşünüyorum. 6'lar 2 numara, 6'lar için 2 numara Bocca ben de tek olarak değerlendireceğim. Tabela veya farklı oyunlar için 6, 9, 11, 3 sıralaması değerlendirilebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.